Mutlaka mutlaka orta parmağımıza sarıyoruz. Çeşit çeşit uygulamaları var. Çeşit çeşit firmaların çeşit çeşit kullanımları var. Ama tercihen üst çenede baş parmak, alt çenede işaret parmağını kullanarak dişlerin arasına girmeye çalışıyoruz. Ama benim boyum o kadar uzun değil. Şöyle otur istiyorsan. Şimdi hepiniz görmeye çalışın. Bakın çok önemli bu. Alt çenede çalışıyoruz.
Dişin yüzeyini.
İşaret parmağımızla dişin arasına girdikten sonra öndeki dişe doğru yukarı kaldırıyoruz. Bir de arkadaki dişe doğru yukarı doğru kaldırıyoruz. Bir arkadaki dişe girdik.
Sıvıyorsun.
Öndeki dişin arasına girdik. Öndeki dişten yukarı doğru. Aynı aralığın arkadaki dişinden bastırıp yukarı doğru. Vallahi çok az da olsa bir şeyler çok uzak gerçi göremiyorsunuz ama işte bir takım artıklar var. Dişleri pırıl pırıl, çok iyi fırçalıyor. Ama arayüzdekiler temizlenmiyor. Çok yakında bana gelecek, birkaç tane dolgu yaptıracak. Yine yanında annesi babası bir sürü para verecek. Yani yazık günah. Ayağınıza işte güzel güzel Harley Davidson ayakkabı alacağınıza, saçınızı kuaföre gidip tarattıracağınıza dolgulara para harcamayın arkadaşlar. Diş ipi kullanın lütfen. Üst çenede nasıl yapıyorduk? Üst çenede nasıl yapıyorduk? Üst çenede baş parmakla şöyle. Evet.